Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Size iki senedir aradığım bir tarifi yapacağım. Çok eskiden tadı damağımda kaldığı nişastalı bir helva çeşidi var bizim yöresel. Onun tarifini eskilerden aradım, aradım bulamadım. Çok e, büyüklerimizden bir tanesinde varmış o tarifi, aldım. Hemen beraber yapalım. Bir seneye yakın dolapta saklayabileceğiniz yağsız, sade nişastayla, şekerle yapılan iki malzemeli güzel bir tatlı. Hemen malzemelerini gösteriyorum. Ben şimdi ne kadar çok yapmak istiyorsanız o kadar çok malzeme kullanmak gerekiyor bu tatlıda. E, ben e, bir litre şeker, e, bir litre su, bir bardak da fazla suyum var. Şekerden bir bardak su fazla. üç kaşık da nişastam olacak. Sadece bu kadar malzemelerimiz. Evet, şekerimi hemen tencereye aldım. bir litre suyumu da aldım. Arkadaşlar bu ocakta hemen şöyle bir taşım kaynarken e, nişastasını yapalım. Ben bunu ocağa bırakayım. Evet. Şöyle bir çukur şu bardağı da bu nişastayı ezmekte kullanacağım. Bu da aynı tencereye gireceği için bunu buraya ayırdım. Kolay bir tarif ama çok dayanıklı, uzun süre kalacak bir tarif. Çok da lezzetli. üç kaşık nişasta koydum. Biraz da biraz fazlasını koyayım. Bir bardak suyla. Hiç yağ girmiyor arkadaşlar bu tarife. Yine de söylüyorum, çok eskilerin çocukluğumuzda yemiştim. E, rahmetli kayınvalidem yapardı, tarifini almadan rahmetli oldu. Halam yapardı aynı şekilde, o da öyle. Eşimin dayısının hanımından aldım. Telefonda, bayramda telefon ettim, ondan aldım. Bu tarif unutulmasın istedim. Tekrar söylüyorum, iki senedir bu tarifi arıyordum. Çocukken yedik ama tabii ki yapmamıştım. Şimdi beraber yapacağız. Güzel bir tarif. Su, şerbetim ocakta kaynamaya başladı. Evet arkadaşlar, şimdi tabaklarımı hazırlamak istiyorum. Şerbetim de ocakta kaynarken şöyle düz tabaklar, yani hafif yemek tabaklarına koyuluyor bunlar. Kaseye koyduğu zaman çıkması zor oluyor. Tepsiye de değil. Adı üstünde tabaklarda böyle ters çevireceğiz. Şimdi tabağımdan daha kolay çıksın diye içine su koyduğumuz zaman da kolay çıkar ama garanti olsun. Şöyle içine folyoyu güzelce yerleştirdim.
Çünkü tabaktan çıkaracağız. Tabakla beraber saklanmayacak. Dolaba kaldıracağız. O yüzden şöyle tabaklarımı da hazırladım. Hepsini de. Evet arkadaşlar, <clears throat> şerbetim sadece bir taşım kaynadı yani. Kaynamasını bekledim. Şimdi kaynarken hemen nişastasını verelim. Şöyle kaşığı alayım. Puding kıvamına, puding kıvamına gelene kadar arkadaşlar koyulaşmasını bekleyeceğiz. Yavaş yavaş karıştıra karıştıra tam puding kıvamına geldiği zaman altını kapatacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pelte pelte bakın kıvamı ceylan gözü dedikleri şekilde akmaya başladı. Bakın kıvamı bu. Gayet kolay ama çok lezzetli bir tarif. Sakın bu tarifi kaybetmeyelim. Gerçekten çok aradım bu tarifin tarifi, tarifi. Evet, altını kapatıyorum. Hemen tabaklarıma sıcak sıcak dökeceğim ki şekli düzgün olsun. Evet arkadaşlar, bakın kıvamına. Bu şimdi tabaklarda güzelce donacak. Böyle elimizle kırarak yiyeceğiz yani, o kadar sertleşecek donduğu zaman. Hemen şöyle kabımın içine alıyorum. Bunlar kaseye değil, eskiden böyle tabaklara dökülüyordu. Yine aynı usul tabaklara dökmeye başladım. İster dolaba kaldırın donsun, ister dışarıda çok donuyor. Evet arkadaşlar, biraz donmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi helvalarım donmaya başladı. Daha bir gün oldu. Birkaç gün içinde kuruyacak. Çünkü uzun süre beş altı ay, bir seneye yakın saklayabileceğiz. O yüzden kuruması gerekiyor. Ama biz bir tanesini yedik bile. Şimdi de yeniyor. Hemen şöyle kabından çıkartayım.
Şu şekilde hepsini de tabağıma koyuyorum. Çayın yanında, kahvenin yanında arkadaşlar çok lezzetli, güzel bir tarif. Gördüğünüz gibi unutulmasını istemediğim bir tarif. Bir parçasını yedik demiştim. Şu şekilde şu anda şu şekilde kopuyor. Daha kuruyacak, kıtır kıtır bir şekle gelecek. Herkese afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.